Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Maalesef temsilcimiz Galatasaray 2-1 mağlup oldu. Kazanmayı hak ettiği ya da mağlup olmaması gereken bir maç oynadı bence Galatasaray. Yani mağlup olmayı hak etmemişti. İşin özeti bu. Bayern Münih karşısında 2-1 mağlup oldu. Son dakikaya kadar kazanabileceği pozisyonları da buldu bence ilk yarıda özellikle karşı karşıya pozisyonlarda Icardi ile, Zaha ile, Kerem Aktürkoğlu'yla ama bunları gole çeviremedi. İkinci yarıda da en azından beraberlikle bu maçı bitirebileceği bir oyun ortaya koydu. Elbette ki maç başında, yani maçtan önce şunu söylemiştik. Yani minimum top kaybıyla oynamalı Galatasaray. Yani top kaybettiği sürece bu topu çok iyi değerlendirebilecek. Hemen vakit kaybetmeden efektif olarak bunu atağa dönüştürebilecek, sonuçlandırabilecek bir takıma karşı oynuyor. O yüzden minimum top kaybıyla oynamalı demiştik. Nitekim top kayıpları, basit hatalar hem ilk golde hem de ikinci golde çok ciddi sonuçlara neden oldu. İlk golün hemen öncesinde bir faul vardı. Bu da yine bir top kaybı sebebiyle ortaya çıkan bir fauldü ve bir yan top diyebileceğimiz topta adam paylaşımı konusunda problemler yaşandı ve bu noktada işte çıktı çok rahat bir biçimde golü atan Keane takımını 1-0 öne geçirdi Bayern Münih'i. Orada Abdülkerim'in, Sanchez'in işte gitmesi gereken sıçrama yeteneği yüksek oyuncuların daha iyi kontrol etmesi lazımdı Keane'i. Bunu yapamadılar maalesef. İkinci golde ise sonradan oyuna giren Nelsson'un hediyesiydi. İkinci golde resmen gol pası verir gibi göğsüyle rakibin önüne indirdi topu Victor Nelsson ve <coughs> affedersiniz sonrasında Bayern Münih'in ikinci golü geldi ama burada iyi olan bir şey, Galatasaray demoralize olmadı. Yani Galatasaray bu maçı çevirebileceğine dair inancını 2-0 geriye düştüğünde de korudu ve sonunda Bakambu'nun golüyle 2-1 öne geçti. Maalesef maçın hakemi kötüydü. İnisiyatif haklarını, takdir haklarını birebir mücadelelerde özellikle hep rakip takımdan yana kullandı. Uzatma süresini zamanında oynatmadı, maçı erken bitirdi. Şampiyonlar Ligi'nde ilk kez maç yönetiyormuş bu Portekizli hakem Nobre ve kötü bir maç yönetti. İlk maçı gerçekten kötü bir deneyim olarak hafızalarda yer edecek. Okan Buruk'un tepkilerinin haklı olduğu kanaatindeyim ama Okan Buruk'un oyuncu değişikliklerinde gerçekten eleştiriyorum. Çünkü bir kere oyuna müdahalede bu kadar geç kalınmamalıydı. İkincisi Icardi her an her şeyi yapabilecek bir oyuncu. En vasat göründüğü maçta bile son dakikada gol atabilecek, özellikle de böyle rakiplere karşı gol atabilecek bir oyuncuydu. Bence onun oyunda tutulması lazımdı. Kerem Aktürkoğlu öncelikli olarak oyundan çıkartılması gereken oyuncuydu ama 90 dakika oynadı. Hiçbir katkısı yok takıma. Sıfır. Ve aldığı her topu rakibe veriyor. Rakibe teslim ediyor, giriyor. Yani hızını konuşturabilirdi, hızını da konuşturamadı. Yani buluştuğu toplarda ya rakibe geçemedi ya da topu rakibe teslim etti. Yani bu kadar sabredilmesi, bu kadar buna tolerans gösterilmesini anlamıyorum.
Yani sırf deniyor, istiyor, koşuyor falan diye bunu oynatıyor Okan Buruk belki ama bu düşüncelerle oynatıyor ama Şampiyonlar Ligi'nde bu oyuncu olmaz yani. Galatasaray bu oyuncularla gitmez. Bakambu'yu eleştiriyorduk. Bakambu çok doğru koşular yaptı. Ve bu doğru koşuların sonunda düzgün, temiz bir gol vuruşuyla Galatasaray'a golü getirdi. Sergio Oliveira'yı eleştiriyorduk. Sergio Oliveira defansta hayati nitelikte bir top çıkardı. Belki de Galatasaray'ı 3. golden korudu. Sonrasında bir gol pası verdi. Neredeyse 60 metreye gol pası attı. Eleştirdiğimiz Sergio Oliveira, eleştirdiğimiz Bakambu sonradan oyuna girip bir şeyler yapıyorlar, oyunu değiştiriyorlar ama 90 dakika oynayan Kerem Aktürkoğlu'ndan en ufak bir katkı yok. Katkısı olmadığı gibi zararı çok büyük. Okan Buruk'u bu noktada eleştiriyorum. Bunun dışında Nelsson'un oyuna girmesi ve Abdülkerim'in sol beke alınması bir zaruretti. Çünkü Angelino sakatlandı. Ne oldu bilmiyorum Angelino'da. Genel itibariyle Galatasaray Bayern Münih gibi güçlü bir rakip karşısında yapabileceğini maksimum ölçüde yaptı. Yani bundan daha iyisini yapamaz. Hiçbir Türk takımı bundan daha iyisini yapamaz. Bayern Münih karşısında böyle oynayacaksınız. Pozisyonlar buldu mu buldu. Icardi ile buldu ilk yarıda. Zaha ile buldu. Kerem Aktürkoğlu karşı karşıya pozisyonda bunu değerlendiremedi. Yine her zaman olduğu gibi bu pozisyonlar değerlendirilseydi maç daha farklı olurdu. Maçın dengesini Galatasaray birazcık oyun kontrolünü ikinci bölgede tutarak sağlayabilirdi. Bununla birlikte bence savunmanın merkezinde Abdülkerim ve zaman zaman Abdülkerim hatalar yapsa da sol beke geçtiğinde bazen kademe hatalarına maruz kalsa da kademe hataları yapsa da genel itibariyle idare etti, iyi oynadı ama Sanchez gerçekten çok iyi oynadı. Sacha Boey bence günündeydi. Fiziksel mücadele açısından da geride kalmadı. Angelino oyunda kaldığı sürece etkin olmaya çalıştı ama sakatlığı onu durdurdu. Orta alanda Kaan Ayhan daha etkili olabilirdi. Bazı kritik noktalarda müdahale etmekte gecikti. Zamanlama hatası yaptı. Bunları yapmamalıydı. Bireysel performanslar açısından söyleyebileceğim şey Torreira ayakta kalan ve Galatasaray'ı ayakta tutan yegane isimlerin başında geliyordu. Icardi'nin birazcık daha topla buluşması lazımdı. Zaha sınıfta kaldı. Hakim Ziyech fizik olarak böyle, böyle maçları kaldırabilecek düzeyde olmadığını, şu anda yeterli fiziksel performansa sahip olmadığını, seviyeye sahip olmadığını gösterdi. Ama Hakim Ziyech bu tür maçlarda her zaman etkili olabilecek bir oyuncu. Toplamda bireysel performans sorunu olmasa takım oyunu da iyi olabilirdi. Kerem Aktürkoğlu'nun zaten performansının olmadığını, bu maçta hiçbir katkısının olmadığını söyledim. Bütün bunlardan dolayı Galatasaray aslında doğru taktik anlayışla Bayern Münih'ten puan alabilecek, hatta galibiyeti zorlayabilecek bir maç oynamış olmasına rağmen bireysel performans sorunu nedeniyle ve de oyuna geç müdahale ve oyuncu değişikliklerinde, bazı oyuncu değişikliklerinde problem nedeniyle maçı verdi maalesef. Verdi dememek lazım aslında. Galatasaray maçı kazanmak için, puan almak için en azından her şeyi yaptı ama bu kadar.
oluyor. Maçın hakemi takdir haklarını ev sahibi takımdan yana kullanınca, işte bireysel performanslar açısından problem yaşayınca, belli bazı kritik noktalarda oyuncu değişikliği konusunda sorun yaşayınca böyle puan kayıpları Bayern Münih'e karşı kaçınılmaz hale geliyor. Ben Galatasaray'ın iyi mücadele ettiği kanaatindeyim. İlk maçta da Bayern Münih'i yenebilecek bir oyun oynadı. Bu maçta da yenilmemesi gereken bir maç oynadı Galatasaray. Bu açıdan takdir etmek lazım ama sonuca bakmak lazım. Sonuçta Galatasaray iki maçtır arka arkaya mağlup oluyor. Bayern maçlarını verdi. Bundan sonraki maçta iç sahada United'ı kesin olarak yenmesi lazım. Kopenhag maçından da mutlaka puan çıkartması lazım. Bu mağlubiyete rağmen Galatasaray bu oyunuyla United'ı yenebilir. Kopenhag'da deplasmanda yener, en azından mağlup olmadan gelir ve ben bu gruptan yine ilk iki içerisinde Galatasaray'ın çıkabileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla umutsuz değilim. Bayern Münih maçında Galatasaray'ın yenilmeyeceğini düşünmüştüm. <clears throat> Ama işte Bayern Münih yani bazen mahkum oynadığı oyunlarda bile son 15 dakikada oyunun seyrini değiştirebilecek oyunculara sahip. Harry Kane onlardan bir tanesi. Kingsley Coman çok kötü oynadı. İki tane net gol pozisyonundan yararlanamadı. Ama buna rağmen yine oyunu force eden oyunculardan bir tanesi. Kimmich yine öyle gol pası vererek oynadı. Dolayısıyla böyle oyunculara sahip bir takımın her an oyunu değiştirebileceği gerçeğinden de yola çıkarak aslında çok da Galatasaray'ın bu bahsettiğim noktalar dışında eleştiriye açık bir tarafını göremiyorum. Tebrik etmek lazım. Taraftar çok iyiydi. Galatasaray elinden gelen mücadeleyi yaptı. Hakem kötüydü. Bireysel performanslar açısından gerçekten kabul edilebilir nitelikte oyuncular vardı. Kabul edilebilir nitelikte olmayan oyuncular vardı sahada. Onlardan bir tanesi Zaha'ydı, bir tanesi Kerem Aktürkoğlu'ydu. Nelsson ikinci yarıda girdi ama Nelsson oynamamanın yarattığı sorunu yaşadı ve bir gol pası verdi ve pozisyon hataları yaptı maç içerisinde. Bu da bir talihsizlik. Belki Angelino sakatlanmasa ve oyundan çıkmasa, işte o defans kurgusu bozulmasa, Abdülkerim ve Sanchez orada oynamaya devam etse belki Galatasaray ikinci golü de görmeyecekti ama futbol böyle ve böyle takımlar karşısında nüanslar, yani küçük farklılıklar sonrasında yenilmek de aslında iyi top oynadığınızı gösteren nitelikte önemli, olumlu olarak sayabileceğimiz göstergelerden bir tanesi. Bu açıdan baktığımızda Galatasaray bence harika bir mücadele etti. Böyle yenilince aslında çok da fazla kızamıyorsunuz takıma. Ben Galatasaray'ın bu gruptan çıkacağına inanıyorum bu iki mağlubiyete rağmen. Şimdi sorulara bakalım. Özgür abi, inanılmaz hakemle maçı aldılar. Bayern'in buna ihtiyacı mı vardı diyor Erden Sarkın. Hakem kötüydü gerçekten. İlk gol offside gibi abi, offside vermediler. Yani ben bunu anlayamıyorum. İki kere incelemeye tabi tutuldu. Son anda karar değişikliği oldu. VAR'da bu nasıl incelendi? Galatasaray'ın sayılmayan golü offside kamerasıyla, offside teknolojisiyle, yapay zeka teknolojisiyle gösterildi ama yanılıyorsam lütfen siz düzeltin. Harry Kane'in attığı gol, yani onların attığı ilk gol Ekrana getirilmedi. Yani orada offside olup olmadığı ekranda gösterilmedi ama Galatasaray'ın sayılmayan golü ekranda gösterildi. Burada çok ciddi bir çift standart var. Maçın hakeminin yanı sıra VAR'da görev yapan hakemlerle ilgili çok ciddi sorun olduğu kanaatindeyim. Cenk Cengiz diyor ki yine yanlış oyuncu seçimleri, sistem olarak doğru bir sistem oynatması ilginç, kondisyon olayı yine dikkat dağılımı oldu ama yine de beğendim Galatasaray'ı diyor Cenk. Galatasaray'ı kutlamak lazım. Çok iyi mücadele verdi. Evren Deniz golü vermedi, kırmızıyı da vermedi diyor. Doğru söylüyorsun. Orada kırmızı kart pozisyonunda futbolcunun ismini hatırlayamadım şimdi. Yani Barış Alper'in yerde kaldığı pozisyonda orada kırmızı kart verir. İkinci sarı karttan kırmızı kartla oyun dışında kalmalıydı. Bayern Münih'in savunma oyuncusu. Haklısın. Ben de orada hakemin çok ciddi bir hata yaptığı kanaatindeyim. Bu Kerem sevgisi aşkı nedir anlamadım diyor Cenk Cengiz. Ben de bir türlü anlayabilmiş değilim. Anlayamıyorum da anlayamayacağım da. Çünkü hiçbir katkısı yok. Sıfır. Sıfır. Elde var sıfır. Bütün aldığı topları rakibe kullanıyor. Rakibe veriyor. Rakibi zenginleştiriyor ama oyunda kalıyor. Icardi oyundan çıkıyor, o oyunda kalıyor. Yani anlayamadım yani. Icardi'nin oyundan çıktığı noktada 90 dakika oyunda kalıyor. Bu nasıl bir ayrıcalık, nasıl bir özel ihtimam anlayamadım ben yani gerçekten. Gerçekten kızıyorum ve Galatasaray puan veriyor yani. Orada Icardi olsa, yani Icardi en kötü oynadığı maçta bile, en kötü göründüğü maçta bile her an gol atabilecek nitelikte bir oyuncu. Yani Bakambu girdi, işte iyi koşu yapması nedeniyle topu sürükledi. Çok iyi pas attı Sergio Oliveira attı. Yani Icardi de bunları yapabilecek bir oyuncu. Niye Icardi kalmıyor oyunda ben anlayamadım yani. Abi Nelsson'u neden oyuna aldı hala anlamadım diyor. Angelino sakatlanıp çıkmak zorunda kaldığı için Nelsson oyuna aldı Mustafa. Mustafa Yılmaz'ın mesajı bu şekilde. Aslan Aslan selamlar Özgür Bey, ne takdir hakkı ne de bahsediyorsun. Bugün futbolun adaleti sakatlandı. Maç 0-0 iken Davis net ikinci sarı karttan atılmalıydı diyor. Biz de bunu anlatıyoruz. Evren Deniz Ndombele yerine hazır bir oyuncu alınsaydı böyle olmazdı diyor. Orta sahada Kaan Ayhan'ın verimli olmadığını, bundan önceki maçlara göre çok fazla top kaybederek oynadığını ve zamanlama hatası yaptığını gördük. Yine Torreira her topa yetişti ve %100 golü önledi son dakikalarda. Torreira'nın varlığı Galatasaray'ı bence ayakta tuttu orta sahada. Hüseyin diyor ki Nelsson'u gördüğüm zaman içime ürperti geliyor abi. Bence bu takıma alt değil ruhen ve bedenen, bu takıma ait değil, düzelterek söylüyorum. Bu takıma ait değil, ruhen ve bedenen terk etmiş bizi. Kerem hakkında ne yazık ki çok haklısın abi diyor Hüseyin. Murat Coşkun'un bir mesajı var. Hakem her ne kadar berbat olsa da Ziyech'te değil Barış'ta başlamamız gerektiğini söylemiştim. Ziyech, Zaha, Icardi, Kerem bu kadar kötü olmasına rağmen 2-1 yenilmiş olmamız çok kötü sayılmaz diyor. Benzer düşüncelere sahibiz Murat. Ben de aynı şeyleri düşünüyorum. Barış girdi ve hareketlilik getirdi. Kerem Zaha oyunda yoktu diyor. %100 katılıyorum Evren Deniz'in bu mesajına. Cenk Cengiz, Kerem daha çok eleştiri, hatta yerden yere vur belki bir şey olur.
Ondan, gerçi ondan da olmaz. Kaan niye çıkardı? Onu da çözemedim demiş. Cenk'in mesajı bu şekilde. Hasan Erdoğan'ın bir mesajı var. İyi yayınlar diliyorum Özgür Bey demiş. Çok teşekkür ederim. Mustafa Yılmaz diyor ki abi Nelsson art niyetli, başka da bir şey demiyorum diyor. Maalesef Nelsson ikinci golün pasını verdi. Yani gol pası verdi. Yani o Nelsson'a asist olarak yazılabilir. Niye bu kadar düşük konsantrasyonla oynadı? Niye o noktada bu kadar risk aldı? Göğsüyle resmen adama gol pası verdi ve yani 2'ye 3 yakalandın orada. Yani bu kadar ya bir de oyun, futbol zeka işi işte futbol. O noktada uzun vuracaksın, dağlara taşlara vuracaksın vesaire. Çünkü rakip kalabalık gelmiş ve az adamla yakalanmışsın ve top sana geliyor. Bu avantajı nasıl olur da dezavantaja çevirirsin göğsünle rakibe doğru pas vererek yani bunu anlayabilmiş değilim. Abi biz Fred'i yani çok ciddi bir konsantrasyon ve motivasyon eksikliği var. Nelsson'da bu maçta maalesef mağlup olmamıza neden olan ikinci golün %100 hatası Nelsson'da. Hüseyin diyor ki abi biz Fred'i alamadığımız anda bitti Şampiyonlar Ligi demiş. Yok, Şampiyonlar Ligi bitmedi. Ben umutsuz değilim bundan sonraki maçlar adına. Can Şen, Kerem Okanoğlu diye soyadını değiştirmek lazım artık. İki Münih maçında da Kopenhag maçında da bizi mahvetti. Sakatlansa da kurtulsak artık şu Kerem'den, yoksa Okan'ın ondan vazgeçeceği yok diyor Can Şen. Ben de anlamıyorum niye vazgeçmiyor, niye sürekli oyunda tutuyor. Fatih Muhammed Galatasaray demiş, iki tane kalp göndermiş. Eksik olma, teşekkür ederim. Tarkan Yıldız diyor ki çizgi çekilmedi, haberiniz var mı? Ben de bunu anlatıyorum Tarkan Yıldız. Yani Galatasaray'ın attığı ve sayılmayan golde offside kamerasından gelen görüntü ekrana yansıtıldı ama Bayern Münih'in attığı golde, Harry Kane'in golünde iki kez VAR incelemesine tabi tutuldu. VAR'dakiler de emin değil. Offside olup olmadığından VAR'dakiler de emin değil ve ekrana herhangi bir görüntü gelmedi. Ama Galatasaray'ın iptal edilen golünde ekrana görüntü geldi. Nasıl oluyor bu? VAR'da da çok ciddi sorun vardı. Bunu da sorgulamak lazım. Bir başka mesaj Tolga Hulk'tan. Abi Keane'in pozisyonu offside gibi gördüm. Neden eksen göstermedi Icardi'nin pozisyonu gibi diyor. Yayıncı kuruluş göstermiyor. Eksenle ilgisi yok. Eksen de Alman televizyondan alıyor. VAR video yardımcı hakem de sorun var bence. Onlar bu konuda emin değiller. O yüzden iki kere inceleme yaptılar. Dolayısıyla bu ekrana da gelmedi. Yani çok ciddi bir çifte standart var ortada. Galatasaray'ın attığı gole offside diyorlar. Offside çizgisini gösteriyorlar. Sadece kolu önde, birazcık önde Icardi'nin offside kararı gol iptal ama iki kere inceleme yapılmasına rağmen, hakem iki kere dinlemesine rağmen Kane'in attığı golde herhangi bir görüntü gelmiyor. O golü gerçekten offside olup olmadığını öğrenmemiz açısından. Çok büyük bir çifte standart ve skandal var bence.
Ve bir başka mesaj TCMKGS ne mutlu Türk'üm ne mutlu Galatasaraylıyım diyor. Bayern ilk golünü çizgi çekilmedi diyor. Ben de onu anlatıyorum işte Tarkan Yıldız. Yani onu anlatıyoruz. Yayının başında da söyledim. Tolga Ulk ya offside Kane'in pozisyonu abi neden çekilmedi pozisyon, offside olan gol pozisyon eksende incelenmesi gerek bir durum bence diyor. Galatasaray'ın offside golü çizgiyi hemen çekmişlerdi. Aynı şeyi söylüyoruz. Mehmet Bolat diyor ki hakim ayağına vurdu, penaltı verdi. Son dakikada Bakambu arkadan diyor. Bayern Münih'in hakeme ihtiyacı var mı demiş Murat Demirtaş. Yazıklar olsun demiş. Aynen tebrik ederim diyor Tarkan Yıldız ve Bayern'in attığı ilk golde çizgi çekilmedi diyor. Emre Yazgın hakemlere açıkladın ya bu maçı da diyor. Hakemle açıkladın ya bu maçı da diyor. Biz hakemle falan açıklamadık ama ortada olan çok ciddi hakem hatalarını, yani ortada olan VAR'la ilgili sorunu dile getirdik. Bunu da getirmeyelim yani. Bunu da söylemesek o zaman bu yayınları hiç yapmayalım yani. Hakemle falan açıkladığımız yok. Başından beri dinlemedin ya da çok iyi niyetli değilsin. O yüzden böyle söylüyorsun. Acun'un amacı ne? Galatasaray taraftarına işkence çektirmek mi? Bir tane düzgün maç izleyemedik diyor. Gerçi doğru söylüyorsun. Murat Coşkun'un böyle bir mesajı var. Eksenle ilgili çok ciddi şikayetler var. Emre Yazgın ikinci sarı kart beklediğim pozisyonda faul bile yok diyor. O çocuğu Portekizli hakemi demiş Türker Uğur'a. Emre bir başka mesajında Bayern hakemle kazandı diyecek kadar alıştınız hakem kayırmaya, yazıklar olsun demiş. Yani sana söyleyecek söz bulamıyorum. Sen de hiç bu yayınları izleme. İzlememeni sağlayacak teknolojik imkan var bende. Bu imkanı kullanıyorum. Bir daha da görüşmeyelim lütfen. İzlemezsen sevinirim. Yaksay'dan bir mesaj gelmiş. Süper sticker. Çok teşekkür ederim. Kerem'i Icardi'yi zimmetleyip çalıştırmalı diyor. Yaksay çok teşekkür ederim süper sticker'dan dolayı. Murat Fırat, Kerem 90 dakika oyunda kalmaz demiş. Gerçeği kabul edip bu sezon edilen transferler boş çıktı ve işe yarayanlar takımdan temizlenmeli diyor Yusuf Uçar. Ve Tarkan Yıldız, Özgür Bey sizi beğenerek izliyorum fakat Ümit Özat neden yaramaz adam, Rasim dallaması falan demiş. YouTube Ümit Özat benim gözümde değer kaybetti demiş Tarkan Yıldız. Nelsson iyi olsa Danimarka milli takımında yedek kalmazdı diyor Cemil Ersoy. Ve Murat Fırat üçlü defans olmuyor, Nelsson'u gönderin gitsin demiş. Nelsson zaten konsantrasyon olarak ne kadar geride olduğunu bu maçta gösterdi. Abi Kopenhag'da aynı puandayız. Bence biz çıkarız bu gruptan. Senin düşüncen nedir? Ben umutluyum ve Manchester United'ı yeneceğimizi düşünüyorum. Bu gruptan çıkacaktır Galatasaray. Kerem de Icardi de formsuz diyor Türker Uğur'a. Yusuf Uçar, Özgür abi gerçeği kabul edip transferler boş çıktı ara sezonda demiş. Onu okumuştuk o mesajı. Merhaba kardeşim, ben Alman kanalında maçı izledim. Her ikinin golü %100 offside'ti diyor Can Dadaş, teşekkür ederim verdiğiniz bu bilgiden dolayı. Biz de aynı şüpheyle hakemle ilgili yorumları yapıyoruz ve VAR'la ilgili yorumları yapıyoruz. Icardi, Kerem, Nelsson, Kaan çok kötüydü demiş Cemil Ersoy ve Cihan Şen'in bir mesajı var. Ne diyor Cihan Şen? Kerem formsuz diyorlar hala ya kardeşim, bu Kerem topçu bile değil. Acaba bunu ne zaman anlayacaksınız demiş. Atmaca Keane'in golü offside'li çizgi çekmediler diyor. Doğru söylüyor. Tolga Ulkun bir mesajı var. Bu Emre Yazgın kesin Fenerli abi, ondan iyi niyetli değil. Kıskançlık demiş. Ben de zaten kendisini bu yayından çıkardım. Trollerin burada ne işi var diyor. Oluyor, her yerde troll var. Keane golü offside'li çizgi çekmediler demiş Atmaca. Doğru söylüyorsunuz. Ben de aynı kanaatteyim. VAR'da da çok ciddi problemler vardı. Ama buna rağmen Galatasaray iyi mücadele etti. Bu maç berabere de bitebilirdi. Maalesef ikinci golü hediye ettik. Rakip takıma hediye etmeyebilirdik. 1-1 bitebilirdi. İlk yarıda bulduğumuz pozisyonları değerlendirebilirdik. Gol atabilirdik. Ama yapacak bir şey yok. Futbol sonucu endeksi bu maçta kaybedildi. Bundan sonra United ve sonrasında son maç Kopenhag deplasman. Ben Galatasaray'ın her iki maçtan da puanla ayrılacağını, United'ı yenebileceğini ve bu gruptan da ilk iki içerisinde çıkacağını, en kötü ihtimalle üçüncü olacağını ve Avrupa Ligi için playoff oynama hakkı elde edeceğini düşünüyorum. Yaksay, bir kez daha teşekkür ederim süper sticker'ından dolayı. Hepinize iyi geceler. Sabah görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.